Selam beyler, yine mobiletle güzel bir videoyla beraberiz. Bugün mobileti arkamda gördüğünüz gibi en sonki videomuzda söküp parçalamıştık. Bugün e, motoru boya için hazırlayacağız arkadaşlar. Yani komple e, sökmediğimiz şeyler var. Ön maşa ve arka teker, onlar falan da sökeceğiz. Ondan sonra bu boyanın üzerine e, astar atmayı düşünmüyorum. Bunun altına astar atmıştım. Zemini sağlam boyanın, fakat bu kırmızı olduğu için atacağımız renge daha karar vermedik zaten. Son kez bir anket daha yaptım, mavi mi gold mu diye. Atacağımız renge karar verdikten sonra belli olacak. Çünkü bu kırmızı boya tam şey yapmayabilir, yani üzerine attığımız boyanın rengini tam göstermeyebilir. O yüzden ona daha sonradan karar vereceğiz. Şimdi bu videoda komple şasemizi söküp temizleyeceğiz, yıkayacağız, paklayacağız. Boya için hazır hale getireceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet beyler, şimdi ön tekerimizi ve şu çamurluğumuzu çıkartacağız. Motorun e, maşası da boyanacak. Ön amortisörleri komple aynı renk olacak. Aynı şekilde arka salınacak. Arka beşiğimiz de aynı renk olacak. Çamurlukla janta boya gelmemesi için çıkartıyoruz. Vidaları gevşettim. Kaldırdım ve malzemeyi aldım. Burada sökmeyi unuttuğumuz bir kablo var. O da ön fren. Onu da şöyle çıkartıp bakacağız. Şimdi bunu unuttuğumuz kötü oldu. Ayaklarını kapatalım motorun. Şimdi ön freni de çıkartalım. Tamamdır. Ön tekerimiz söküldü. Şimdi, şimdi jantı sökeceğiz. Şeyi, e, çamurlu sökeceğiz. Ön çamurlu da dört tane cıvata tutuyor. Onları da söktüm. Ön kısım daha önceden söylemiştim. Peugeot'un, Mobilet'in değil. Peugeot'a ait çamurumuzu da aldık. Peugeot'un malzemeleri. Bunları da şöyle söktüğümüz parçaların kutusuna koyduk. Şimdi ön taraftan sökülecek olan e, gidonumuz var. Gidon çıkacak. Ön maşa motorla aynı renk olacak. Güneş var, o sıkıntı yapıyor. Şöyle hızlı bir şekilde gidonu da sökelim.
Evet beyler, bidonumuzu da söktük. üç tane vida tutuyor zaten, bir tane yalamayı da hatırlarsanız onu da bu işlemlerde çıkartabilirsem çıkartacağım. Şu gördüğünüz kısım komple motorla aynı renge boyanacak arkadaşlar. Şu ön maşalar, kollar. Makineyi basmıştık zaten, hazır direkt. Şimdi arka kısım kaldı. Hemen fındık amortisörleri ve şeyi ayarlayalım. Bu arka tarafın maşası da aynı şekilde. Motorun boyanacak rengi boyanacak. Yani <clears throat> motor mavi olursa o arka salıncakla ön tarafta mavi olacak. Tek renk olacak. Şimdi fındık amortisörler var. Onları sökelim dedik. Onları kaç anahtar tutuyordu? Şöyle bakalım, on üç on dört galiba. Evet, on üç. Arkaya da uzatma yapacağız. Kaynak yapacağız. Arkada kaynak yapılacak. Çok fazla da güneş var bugün ya. Şöyle tripodu indireyim birazcık. Şimdi şuraya çekelim. Evet. Ön jantlarını şöyle koyalım, kaybolmasınlar. Şimdi pat diye düşecek arka taraf aşağı. Onu amortisörü sökmeden önce arka tekeri sökelim. Sıkıntı olur yoksa. Bakalım on yedi, on sekiz, on dokuz nerede? Arka tekerimizi çıkartalım. Aradan çıksın. Jantları da boyayabilirim. Yani şimdi nikeli çok iyi olmadığı için emin olamadım. Temizlemekle hani bir kısmını temizleyebiliyoruz. Ama pasta var bazı yerlerde. Onu da yorum olarak yazın. Jantları boyayalım mı ne yapalım bilemedim yani. Temizleyelim mi boyayalım mı? Tekeri de aldık. Bir bakalım şöyle. Durmuyor.
Arka tekeri de söktük. Ne kaldı? Bir tane fındık amortisörümüz kaldı arkadaşlar. Onu da söktükten sonra e, geriye kalan kısım komple boyanacak olan kısım. Yani şu gördüğünüz kısım tek parça halinde boyanacak. Şunu da sökelim, çıkartalım hemen. Gold gördüm. Hatta e, Instagram'da İşcan, İşcan Motor modifiye miydi o, Instagram'da paylaştım. Çok kullanmadığım bir Instagram olduğu için adını da unutuyorum. Oraya koydum Gold'la mavi. Gold daha çekici durdu. Yani gözüme daha çekici geliyor. Tabii size bıraktım. Ankete bıraktım. Simli mavi ya da simli gold olacak motor. Ona da karar vereceksiniz. Şu takımı söktüm mü başka bir şey kalmadı. Evet. Son parçamızı da söktük. Bir tek zincir kaldı. Onun da kelepçesi yok. Ha, zincir gerçi buradan çıkıyormuş. Bazı şeyler de çıkmıyor. Tamam, zincir de kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Şöyle amortisörlerimi özellikle ayrı yere koyacağım. Bunların burçları var. Kaybolurlarsa sıkıntı. Evet beyler, motoru komple boyanacak hale getirdik. Yani ön maşa ve e, arka maşamız, bir şeyimiz hariç geri kalan her şeyi söktük. Şöyle eski rengi gözüküyor altında. Bak biraz daha açık, biz üzerine biraz daha koyu renk atmışık. O da kırmızıydı. Biz de kırmızı attık. Ama bu sefer değiştireceğiz. Hep kırmızı, hep kırmızı. Şimdi bu videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Bir iki tane ekrana, yani bu videonun ekranına resim koyabilirim. Ama koymayabilirim. Siz anlayın, mavi veyahut da gold olacak. İşte iki renk arasında gidip geliyorum. Mavi daha önce yapmadım, yeşil yaptım. Yeşil bayağı iyiydi. Şuradaki şase kaynağına bak. Yeşil bayağı iyi olmuştu Peugeot. Ama siz karar verin. Yorum olarak yazın, mavi mi olsun, yeşil mi, şey gold mu olsun. İkisi de simli olacak bu arada, böyle uzaktan çil çil parlaması lazım. Bunu e, yorum kısmına ve anketlerin sonuçlarına göre bakacağım. Ona göre değerlendirme alıp boyayacağız. Şimdi şurada bir çeşmem var benim. Oraya çekeyim ve şurayı komple yıkayıp geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra e, son bir kontrol edip yapmamız gereken şeyleri videoyu sonlandırırız. Evet beyler, motoru yıkadık ve şöyle bir spreyle depoyu parlattım. Çünkü boyanın üzerine boya atmamaya karar verdim. Bir kere yapalım, güzel yapalım, bir daha uğraşmayalım. O yüzden komple boyayı sökeceğim. Boya sökücümüz de var en son.
Bunu yine boyarken kalmıştı şu. Burası sprey ediyor da spreyinin girmediği yerlere boya sökücüyü kullanacağız. Yani çok işimiz var. Şimdi ben bunu komple boyasını sökene kadar <clears throat> siz yorum kısmına hangi renk olmasını istiyorsanız onu yazın. Bir sonraki video boya videosu olacak. Şimdilik bu kadar. Ben bunu temizlemeye geçiyorum. Ee, bir sonraki boya videosunda artık görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uh.